Merhaba, ben Kübra Demiralay. Bu videomda sizlere yapraktan kauçuk bitkisi nasıl çoğaltılır bunu göstermek istiyorum. Videoma başlamadan önce dilerseniz kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Eğer bu video sizin için yararlı olursa bu videoyu beğenerek de bana destek olmaya devam edebilirsiniz. Dileyenler Kübra Demiralay 7 Instagram hesabından da benimle iletişime geçebilirler. Ben daha önce kauçuk bakımı hakkında iki farklı video hazırlamıştım. Bunların linkini de sağ üst köşe bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Ben sizin için daha önce yapraktan kauçuk çoğalttım. Köklendirdim yani. Denemesini yaptım ve başarılı oldum. Şimdi bunu nasıl yaptığımı size de göstermek istiyorum. Dilerseniz başlayalım. Şimdi yaprak seçimine dikkat etmemiz gereken iki nokta var. Birincisi yaprağımız ne çok genç olacak ne de çok yaşlı olacak. Yani mesela şu orta yapraklardan birisini kullanabilirsiniz. Ben çoğaltmasını yaparken yani ilk denememde bu orta yapraklardan birisini kullandım ve başarılı oldum. Ama şu an size göstereceğim için ben yaşlı yaprak tercih ediyorum. Sizin imkanınız varsa orta yapraklardan sağlıklı olanından birisini seçebilirsiniz. Şimdi ben şuradakini almak istiyorum. Bunu keskin bir bıçak yardımıyla da kopartabilirsiniz. Ya da benim gibi şuradan göstereyim ben. Şu şekilde. Şöyle. Şimdi bunu suda bekleteceğiz. Onu da göstereyim hemen. Şöyle bir tane bardak kullanıyorum ben. Şimdi buna dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Suyun geleceği yer önemli. Şimdi şu şekilde koyalım. Su buraya kadar gelmeli. Daha fazla yukarısına kadar getirmemeye dikkat edin. Su bu şekilde sadece şu sap kısmına kadar gelmeli. Sap kısmı suyun içerisinde olmalı. Bu şekilde oda sıcaklığında bekletmelisiniz. Yani bulunduğu odanın ne çok sıcak ne de çok soğuk olmaması gerekiyor. Oda sıcaklığında bulunması gerekiyor. Direkt güneş almaması gerekiyor. Bunlara dikkat etmeniz gerek. Bir de su buharlaştıkça üzerine su ekleyebilirsiniz. Ayrıca 10-15 güne bir de suyu tamamen değiştirmelisiniz. Ben bu şekilde yapmıştım. Bir de çok geç kökleniyor zaten. Mesela bu şekilde 2 ay bekletiyorsunuz. Ben bu şekilde 2 ay beklettim. Su eksildikçe üzerine su ekliyorsunuz ve dediğim gibi 15 güne bir bu suyu da tamamen değiştiriyorsunuz. Şimdi ben kendi köklendirdiğimi göstermek istiyorum. Benimki burada şu şekilde. Şöyle göstereyim. Ben bunu toplamda 2 ay sürdü, yani 2 ay boyunca bu hale geldi. Şu şekilde aldı. 2 ayda.
Siz de eğer mesela şurasında herhangi bir çürüme yoksa, herhangi bir çürüme, kuruma meydana gelmemişse lütfen sudan çıkarmayın. Çünkü bulunduğunuz ortamın ısısı, bulunduğunuz ortamın iklimi dahi bunun köklenmesini geciktirebiliyor ya da erken köklenmesine sebep olabiliyor. O yüzden burada herhangi bir çürüme yoksa bu sudan çıkartmayın. Benimki 2 ayda bu hale geldi. Şimdi ben bunu size bir de toprağa nasıl ekeriz onu göstermek istiyorum. Şu şekilde ben bir saksıya toprak hazırlamıştım. Kullandığım toprak da ben hazır torf kullanıyorum. Siz bunu ilk köklendirme aşamasını yaparken hazır toprak kullanmanızı tavsiye ediyorum. Hazır toprakla da özel gübre karışımım var. Ben bunun ikisini karıştırdım şimdi. Bu şekilde kullanacağım. Ama sizin için illaki özel gübre olmasına gerek yok. Hazır toprak kullanabilirsiniz sadece. Şimdi şu şekilde derinlikte şöyle köklere zarar vermeden şöyle üzerine hafifçe bastırıyorum. Çok fazla sıkı yapmamaya özen gösterin. Şu kısmını hafifçe. Şimdi birazcık daha üzerine toprak ekleyeceğim ben. Şöyle. Şu kısmı tekrardan bu şekilde. Şimdi üzerine can suyunu vereceğiz. Hatta şu suyunu kullanalım. Çok fazla su vermemeye dikkat edin. Eğer mümkünse bu saksınızı biraz daha küçük tutabilirsiniz. Ben bu saksım biraz buna büyük kaldı. Siz biraz daha küçük tutabilirsiniz. Köklenmesi daha çabuk olur. Yani daha fazla buradan filiz verir. Daha çabuk filiz verir. Ben o kadar küçük bir saksı bulamadığım için şimdi bunu kullanıyorum. Ama siz dediğim gibi biraz daha saksısını küçültebilirsiniz. Şimdi bu su yetersiz geldiği için hafiften birazcık daha su dökmek istiyorum ben. Bu kadar. Saksınızın altının delikli olmasına da dikkat edin. Çünkü altında eğer delik yoksa saksının, buradan su döktüğünüzde su alt tabakada birikiyor. Bu şekilde de kökte çürüme meydana gelebiliyor. Şimdi bunu ektikten sonra da direkt güneşe kesinlikle çıkartmıyoruz. Aynı zamanda soğuk da görmemesi gerekiyor. Oda sıcaklığında beklemesi gerekiyor. Rüzgar almaması gerekiyor. Dediğim gibi aydınlık ortamda, bol aydınlık bir ortamda beklemesi gerekiyor.
Bu şekilde ortalama 1-1,5 ay süre zarfında toprağa kendi kökünü bırakacaktır. Yani adapte olmaya başlayacaktır. Ondan sonra filizlerini göreceksinizdir siz yeni yeni. Dediğim gibi bu sizin bulunduğunuz ortamın ısısına, iklimine göre değişiyor. Kiminiz erken filizlenebilir, kiminizinki daha geç filizlenebilir. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Benim kauçuk bakımı hakkında anlatacaklarım bu kadar. Aklınıza takılan sorular olursa lütfen bunları yorum kısmında dile getirin. Kübra Demiralay 7 Instagram hesabından da benimle iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. İyi günler.